Çocuklar, biz masallar ülkesine geldik. Pamuk Prenses'in evindeyiz. Pamuk Prensesi bal kabağı arabasına binmiş ve şatosuna gidiyor. Bianca da burada. Ben Bilge'nin yanına bineceğim. Bineceğim. Ben Bilge ile bineceğim işte. Hadi bakalım gidin. Dıgıdık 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 dıgıdık. Bianca ve Bilge Şirinlerin evini ziyaret etmeye geldiler. Merhaba Bilge, nasılsın? Bilge, burası Şirinlerin evi mi? Burada mısın? Bilge baksana, gel Şirin'e gidelim. Şirin'e nasılsın? Aa, bize hediye mi aldın? Ver bakalım bu hediyeyi bana. Alamıyorum. Bilge, bu ne? Gargamel'in kedisi Azman mı bu? Bizi yiyecek. Kaçalım. Kaç, kaç,
Yakala, yakala onu Azman, çabuk.
Bilge şimdi Şirinlerle içeride oyun oynamak için geldi. Sen Bilge'ye hediye aldın. Hadi götür ver bakalım Bilge'ye hediyeni. Bilge, Bianca nerede gördün mü sen? Bianca'yı gören var mı? Nerede? Aa, nasıl çıktın sen buraya? Kurtarın beni. İmdat! İmdat! Peki sen buraya nasıl çıktın böyle Bianca? Bilmiyorum işte. Gargamel'in kedisi Azman'dan kaçarken çıktım. <laughs> O zaman seni buradan kurtaralım. Bilge, Bianca'yı sıkı sıkı tut, tamam mı? Benim karnım çok acıktı. Hadi gel o zaman sana mandalina verelim. Hadi gidelim. Gidelim, gidelim. Bak burada mandalina var bunun ağzında. Hadi bunu yiyelim. Oh, karnım doydu. Oh, güneş geliyor. Sıcacık oldum, ısındım. Bianca baksana. Bilge taş devrine gitmiş. Hadi bakalım biz de gidelim taş devrine. Sen çakmak taş mısın? Çok tatlısın. Aa, sen de çakmak taşın karısı Vilma mısın? Ben sizi çok seviyorum. <laughs> Eyvah Bilge, Bianca'yı biz yine kaybettik. Bianca, neredesin? Bianca, neredesin? Ah, imdat, imdat, kurtarın beni. Eyvah Bilge, Bianca'yı canavar almış, baksana yiyecek. İmdat, kurtarın beni.
Eyvah Bilge, Bianca'yı bu yiyor baksana. Hemen Bianca'yı kurtaralım. Al onu al. Yaşasın. Biz Bianca'yı kurtardık. Dinozor mu ejderha mı her neyse ondan kaymaya gidelim. Kocaman dişleri var. Bakar mısınız? Kuyruğu da çok büyük. Şimdi biz buradan kaymaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Ben çıkalım. Evet hadi hadi çıkalım. Baksana. Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma, korkma. Evet gidiyoruz şimdi. Peki ben de gidiyorum. Hadi Bilge çık bakalım. Bilge bizi bekle. Bianca'yı bekle Bilge. Aa, ben şimdi kayacağım.
Şimdi kayacağız işte.
Bakın burası kocaman dimdik bir dinozor kaydırağı. Hadi kayalım bakalım buradan. İmdat! Korkuyorum.
Ay korkma, bir şey yok.
Bir şey yok mu? Aa,
Anne gitme gitme.
Aa, İmdat!
Anne.
Aa! <laughs> Eyvah olamaz. Burada kocaman bir dinozor var. Bilge'yi ağzının içine almış hem de kocaman dişleri var. Bilge seni kurtaracağım gel. Evet gel gel gel. Ah Kurt Bilge ne yapıyorsun sen? Buraya mı tırmanacaksın? Hadi tırmanalım o zaman. Kocaman bir mamut var. Bilge şimdi buraya tırmanacak. Tırman bakalım. Buradan tırmanırken çok dikkat et tamam mı? Bak düşebilirsin, burası çok dik. Bravo. Bilge buradan tırmanmayı başardı. Mamutun kuyruğundan kayacak şimdi. Hadi kay bakalım Bilge. Korkma sakın tamam mı? Buradan kayabilirsin sen. Hazır mısın buradan kaymaya? Hadi gel bakalım. Eyvah çok dik burası. <laughs> Yaşasın yaşasın. Ben büyük adamı görmeye geldim. Ben büyük adamı göreceğim. Bakayım. Aa, büyük adam. Merhaba büyük adam merhaba. Benim adım Bianca. Nasılsın sen? Bilge nereye gidiyorsun? Gitme. Efendim? Sen burada mı zıplamak istiyorsun? Trambole mi binmek istiyorsun? Peki bir de Bianca'ya soralım. Bianca, trambolde sen de zıplamak istiyor musun? Evet evet zıplamak istiyorum. Hadi koşun zıplamaya gidelim o zaman. Hadi gidelim. Hadi Bilge çıkalım burada zıplayalım tamam. Aa, evet ben buraya doğru geliyorum. Ya bak Bianca da zıplıyor.
Bilge nereye gidiyorsun? Beni de bekle. Ah! Bianca eğleniyor musun? Zıp, ay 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 düştünüz. Niye düştünüz? Bianca zıplıyor. Bilge Bianca ile beraber zıplıyor musunuz siz? Çok eğlenceli gözüküyor bu. Hadi beraber zıplayın. <laughs> Ay çok keyifli. Bilge, Bianca, hadi hareketli arabalara binmeye gidelim. Yupi! Baksana burada hareketli inşaat oyuncakları var. Ben buna binmek istiyorum. Tamam Bianca, hadi binelim. Hangisine binelim Bianca? Hangisi? Buraya mı? Ama buraya giremeyiz. Ah, dur bir dakika çıkacağım. Ah, çok zor buraya çıkmak. Hadi sen de çık o zaman. Ye, bu jetonu at bakalım, çalıştır arabanı. Evet. Aa, çalışmaya baş. <laughs> Ben çok mutluyum. Sen de mutlu musun Bilge? Bakın bu hareket ediyor, gördün mü? Çok güzel bu. Bianca ile Bilge buna bindiler. Evet oynayın bakalım hadi. Bilge baksana. Bak bak Bilge burada ne var? Bak aa burada böyle hareketli bir inşaat arabası var. Hadi buna binelim. Hadi. Bilge hadi sür bunu. Rın, rın. Videolarımızı izlemeyi unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.